Lezzetli Tam kanalından herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Tarifimiz için üç buçuk su bardağını genişçe bir yoğurma kabının içerisine alıp tam orta kısmını açarak birazcık boşaltalım. Bir su bardağı ılık sütü boşaltmış olduğumuz yerin tam orta kısmına döküp üzerine de bir paket instant mayadan ilave edelim. Bir çay kaşığı tuzu da şöyle serpiştirdikten sonra sütle mayayı iyice karıştıralım. Bir adet yumurtayı ilave edelim. Birer tatlı kaşığı çörek otu, pul biber ve kekik ilavesinde bulunalım. Yarım kasede peynir ilave ettikten sonra tüm malzemeleri güzelce harmanlayarak karıştıralım. Peyniriniz eğer az tuzluysa tuz miktarını bir çay kaşığından fazla tutabilirsiniz. Peynirim tuzlu kıvamda olduğu için ben tuzu bir çay kaşığı kullandım. Üzerine bir su bardağı su ilavesinde bulunacağız. Burada su ilavesini mümkün olduğunca kontrollü bir şekilde eklemeniz gerekecek. Çünkü unun kalitesine, markasına göre kıvam değişebilir. Bu yüzden suyumuzu ne kadar kontrollü ilave edersek hamurumuz o kadar güzel kıvamda olacaktır. Sonrasında gördüğünüz şekilde güzel bir biçimde karıştırıyoruz. Burada kek hamurundan birazcık daha koyu kıvamlı bir hamur elde edeceğiz. Hamuru tamamen toparladıktan sonra mayalandırmaya bırakalım.
Bir tane pet şişeyi alalım. Evinizde farklı kola şişesi varsa onu da kullanabilirsiniz. Büyük şişe olursa hamuru tek seferde şişenin içerisinden kullanabilirsiniz. Bu küçük şişelerde de iki sefer hamuru içerisine eklemeniz gerekecek. Şişemizin kapağını gördüğünüz şekilde keselim. Hamurumuz mayalandığı için az önce kesip hazırlamış olduğumuz şişenin içerisine hamurumuzu yerleştirelim. Kesmiş olduğumuz kapağı şişenin üzerine kapattıktan sonra kızgın yağın içerisinde hazırlamış olduğumuz hamuru kızartacağız. Makası arada yağ batırarak daha rahat bir kesme işlemi sağlayalım. Lokma büyüklüğünde hamur parçaları keserek tüm bu hamurları arkalı önlü güzel bir biçimde kızartalım. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve yeni videolardan da haberdar olmak için zil sesini açmayı unutmayın. Pişiler kızarırken güzel bir şekilde kabaracaklar. Tek seferde tavanın içerisine çok fazla pişi hamurundan dökmezseniz daha rahat, daha güzel bir şekilde kızartma işlemini yapabilirsiniz. Özellikle şişin içerisinden tavanın içerisine hamur dökme aşaması son derece pratik ve tüm pişiler mümkün olduğunca aynı ebatlarda ve aynı şekilde olacağı için bu yöntemi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Pişiler kızardıkça geriye kalan diğer hamurları da aynı şekilde yağın içerisine ilave edip bu şekilde tüm hamurlarımızı kızartalım.
Pişilerimiz artık servise hazır. Hem içerisindeki baharatlar, çörek otunun değişik aroması, hem de kullanmış olduğumuz yöntemle hem sizlere farklı bir lezzet sunacak, aynı zamanda da büyük kolaylık sağlayacak nefis pişi tarifleri oldu. Gördüğünüz gibi pamuk gibi yumuşacık, üzerine bastırdığımız halde aynı şekline döndüğü için buradan da rahatlıkla anlaşılacağı üzere içerisinde hamurlaşma yok. Lezzetiyle, görselliğiyle, pratikliğiyle, yani her aşamadan son derece hoşunuza gidecek güzel bir tarif olduğunu düşünüyorum. Deneyen herkese şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun. Yeni bir tarifle tekrardan görüşünceye dek şimdilik hepiniz hoşça kalın.